Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar benim telefonu yaptık. Bilmiyoruz neden olduğunu ama arkadaşlar burayı patlatacağız. Sonra Talha bize dedi ki abi lütfen şey yapabilir misiniz? Nasıl? Ta Ali çocuk öldü. Neyse bir şey olmaz, yerinde de olacak zaten.
Tövbe estağfurullah.
Dedi ki bilmiyorum.
Nasıl öldü bu ya? Kafadan gidik bu çocuk.
Ta Talha dedi ki Talha dedi ki adını unuttum. Durun bir. Talha he arkadaşlar Talha şey dedi. Abi lütfen beni de videoya katın. Biz de gittik, şu küçük hani kötü karakter var ya, onu oyundan atacağız. Onun telefon cihazını Talha'ya geçireceğiz. Tamam arkadaşlar, şöyle patlatıyorum Ali ben her yeri.
Ya Allah. Benim koş anne çağır. Koş anne çağır.
Tamam. Ali al sen bunlarla kırarsın bazı yerleri.
Ya Allah. Ya Allah ya.
Neyse.
Efendim?
Neyse dur ben yaparım. Şöyle arkadaşlar hop.
Annem yana. Miran ablanın telefonuna gidelim.
İyi patladı.
Ablanın telefonuna iki tane Minecraft video var.
Arkadaşlar şöyle. Tamam Ali al istersen sana şey vereyim mi ben kazmayı?
Ne kazması ya, ben ne kazma var?
Tam kırarsın sen.
Sen ha, sende hala var mı T N T?
Var var.
Bana ver.
Baya bir ben aldım, baya bir yaptım videodan önce. Şöyle arkadaşlar patlatmaya devam et hadi. Öldüm. Alsana eşyalarımı sen.
Geri zekalı.
Ali ya çok köylü var, neden bilmiyorum. Bir anda bunlar çok güçlendiler.
Çoğaldılar. Çoğalıyorlar.
Arkadaşlar yani çok baya bir güçlenmişler. Ben Ali çok koyma lan. Ali demirler bize lazım olacak biliyorsun değil mi?
Eee. Togay.
Efendim. Ay orada demirler.
Anam.
Hi yazıyor çocuk. Haberi yok ar-
Togay bunu okuma yazmayı öğretmemiz lazım yoksa bu.
Yok Talha'yı biraz sonra onun yerine Talha'yı katacağız ya. Sıkıntı yok o yüzden. Pencereyi kapattım arkadaşlar.
Togay ben buradan çıkamıyorum.
Ciddi misin? T N T var. Bu el, bunlar elmasla anca yapılıyor. Bomba bana versene. Çakmak bile.
Ali demirler lazım olacak diyorum, yukarıdan patlat, yukarıdan bak.
Ben yukarıdan patlatınca düşüyor. Bak.
Hayır öyle değil bak. Benim taktiğimi yap. İlk bir tane koy, sonra üstüne bir tane daha koy. Üstündekini patlat. Alttakini düşür, düşüyor. Şimdi üsttekini patlat. Kaç tane demir var sende?
Bilmiyorum dur. Oha. İki tane altmış dört, bir tane on sekiz.
Tamam yeter. Burayı biraz sonra patlatırız.
Hadi yatak gel evimize gidelim.
Bende de zaten bunu da alırsam otuz iki tane de.
Oğlum yüz tane gereksiz eşya var lan bende.
Bir tane harcamam gerekiyor yoksa Ali kurtulamıyorum, yardım et.
Ne kurtulamıyorum ya?
Bu bolca
Ne Toka eve gidelim. Nerede Toka bizim küçük? Yatıyor.
demek ki evde.
Lan kim ok atıyor lan bana?
Kapı açmayı öğrendi ya, şimdi yarım saat kaybederiz. Allah'tan Talha olacak onun yerine. Hadi biz de burada yatalım iki dakika. Sabah olunca açarız.
Niye burada iki tane yatak var? Lan öldürüyor mu?
Arkadaşlar hemen yatalım.
Sen nasıl oraya geldin lan? Yanıma mı geldin? Kim ölüyor lan? Ay zombi. Lan zombi piklerin burada ne işi var? Hop pu.
Arkadaşlar sesi kapatmışım, haberim yok. Hadi gel okuldan gidelim. Okulu ne yapalım artık?
Daha çok geliştireceğiz. Sonra bu, bu okulu biraz daha genişletme, genişletmemiz lazım.
Okulda kim okuyacak?
Talha.
Talha'yı değiştireceğiz ya hani kardeşim benim olan.
Lan.
<gasps> Ali Talha dışarı çıkmış.
Talha değil lan bu Talha. Lan bu nasıl koşma öğrendi lan bu?
Sen gel buraya. Şşt. Dur yerinde.
Evet Talha, ay Talha diyor.
Sen ders göster. Ay sen ders göstermiş gibi yap. Ben hemen ziker yapıyorum. Bana ver eşyaları.
Ders göstermiş gibi elinde çakma var. Ha. Ne vuruyor?
Şşt, vurma.
Bak ha bana kartopu atıyor. Ben sana kartopu ver. Lan hayır.
Kim öğretti lan bunu?
No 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 no.
Ali hadi gel biz yeri yapalım.
Şunu görüyorsun. Yuvarlak buraya hava.
Sen bak var ya, bu böyle arkandan bir yer.
Oğlum bak. Şu kılıcı görüyor musun? <laughs> Lan. Tugay gel gel biz de mi ultraya açalım? Okulu yakarım ha.
<laughs> Abartma Ali.
<laughs>
Buna ne zaman bir şeyler koymayı öğrendi?
<laughs> Togay canı bir lan yapma.
Ali gel gidelim Ali.
Bunu şalteri nereden buldu lan bu? Böyle kazma.
Sen bak eve geçiyorsun.
Lan. Bak oğlum keskinlik üç, kırılmazlık üç, geri tepme iki ha.
Tamam Ali bırak o eve geçiyor. Ali sen gel gel.
Tek vuruş.
Ali gel hadi yapalım.
Ne yapalım?
Buraya yapacağız. Gel bak eski hani Talha'yı getirdiğimiz yer var ya.
He.
Kötü karakter yani. Gerçek Talha'yı getireceğiz arkadaşlar. İsim olarak benzerlik vardı zaten şu anda. Şimdi burayı en baştan yıkıyoruz.
Biliyorum.
La Dayak yiyecek yok.
Lan vurma lan.
Ben pistonları kırıyorum.
Piston diyor hala ya. Red zone, red zone.
Evet, son, red zone.
Yaxşı.
Çık.
Papağan.
Ali papağan.
Arkadaşlar Togay ayağı kırıldığı için galiba. Bak. Togay Talha, Talha bunun yerine gelsin, Talha'yı döveceğim.
Ya hay hay Talha'yı deme bunu da. <laughs>
Tamam öldüreyim. Bak. Ben kırdım ben şimdi.
Çekil bakayım.
Togay gel buraya. Kaçıyorum oğlum, o küçük ya. Hayır. Ha. <laughs> Evet Togay katil oldum ben. Oha, envantere bak. Bütün ejderhalar var, kaplumbağalar var.
Bize taş lazım bol bol biliyorsun değil mi? Oraya genişletmemiz gerekiyor çünkü o alanı.
E, envanterim dolduğu için hiçbir şey alamıyorum artık.
Taşı nereden bulacağız?
Madenden.
Ali dışarıya yapalım mı cihazı yoksa oraya mı yapalım?
Oğlum hazırda var burada biraz, gel burada yap.
Orada olmaz işte, biraz da biraz daha büyük yer, alana ihtiyacımız var. Çünkü iki taraf yapacağız.
Tamam oğlum burada olur. Ben, ben ne yapacağım biliyor musun Togay?
E orası çok küçük. Orası çok küçük cihaz, baya bir elektrik gerekiyor.
Lan vurma lan!
Cihaz baya bir elektrik gerektiriyor.
Ben alamıyorum ki taşı.
Baya bir elektrik gerektirdiği için o zaman baya bir uzun yer yapacağız.
Batuhan ne yapalım biliyor musun? Buraya yapalım bir tane. Diğer kapıyı da buraya.
Tam buraya yapacağız ama havaya doğru yükselecek cihazlar. Çünkü elektrik anca o kadar yetiyor. Ya sen elektrik kısmını bana bırak, ben biliyorum nasıl elektrik yapılacağını.
Kırayım mı bütün demirleri?
Kır kır bütün her şeyi kır.
Yapma canım bak terlik geliyor.
Eve geç yaramaz. Bak sen bizim sözümüzü dinliyor, dinliyordun.
Eve geç. Eve geç.
Çabuk eve geç.
<laughs> Çocuğu kemikle bak, özür dilerim.
Oğlum bak.
Eve geç. Eve geç.
Lan bak.
Vurma.
Gel buraya.
Tamam Ali ya, bırak gel buraya kır.
Gerizekalı daha kapıyı açmayı bilmiyor. <laughs> Tek vuruşla adamları öldürüyorum Toka. Kılıcım o kadar güçlü ki.
Sende şalter var mı Ali?
Valla vardı galiba. Şu şu ona bak ona. Onda vardı.
Bize birkaç tane şalter lazım.
Kim vurdu lan sana?
Yanlışlıkla havadan aşağı düştüm ve üç tane şalter oldu bende. Ben bir yerden almayı biliyorum.
O yine geliyor.
Sen kırarsın. Sen kır demirleri. Kırarsın sen burayı. Ben gelip geliyorum. Pişt, gel buraya.
Pis.
Kedi kovalıyorum sanki. Ali Ali Ali. Ali onu öldürsene.
Hay hay bana şey sallıyor lan. Oğlum sen hayırdır lan? Toka bak biz buna bir şeyler üretiyoruz. Bu bize karşı kullanıyor.
Çok çok yaramaz oldu. Hele bir Talha olsun var ya, Talha bize böyle bir hareketler yapsın. Benden dayak yer. Hatta bazı bazenleri arkadaşlar katılmaz buraya. Videolara katılmaz.
Sana ben şunu vereyim.
Arkadaşlar şöyle koyalım.
Neredesin lan sen, hadi gel.
Geliyorum, gerizekalı öldürdü ya beni. Eşyalarım ama onda.
Ben onu öldürdüm oğlum, eşyalarını almadım mı?
Tamam, onun da eşyalarını.
Toka yatağına git tıkla oğlum. Her zaman orada doğma.
Şimdi bakayım. Tamam, her şey tam bende. Ben reston almaya gidiyorum.
Toka burası boşaldı ha.
Dört tane reston oldu. Tamam. Demirlerin bütün hepsini kırarız. Ne oluyor ya? <gasps> Ali ben zaten buna vurmuştum.
Ölü. Bu, bu nasıl geldi lan oraya? E, yukarıdan mı çıktı?
Beni takip etti.
Neyse. Evet.
Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza like atıp bildirimleri açmayı unutmayın.
He arkadaşlar. Hemencik bu videonun arkasından hemencik Talha'yı yapalım, onu hemencik blok bilmece falan yapacağız. İzlenmeler düşmeye başladı arkadaşlar. Demir hiç yok. <gasps> Ali demirlerimi sen mi aldın?
Yok.
Benim demirler yok ortalıkta.
Benim de demirlerim az. Burada bir şeyler var. Ejderha var. Şu arabayı ileri koyalım. Çocuk yanımda ejderha taşıyor ya manyak.
Yok yok değil, ben taşıyorum. Estağfurullah arkadaşlar, canım sıkıldı ya. Bende altı üstü iki tane demir var.
Ya anladık anladık. Bende de alt tarafı iki tane set var.
O lazım mı? İşte onlar lazım.
Ve bak şu anda alamıyorum Togay, al şunları. Tamam burası oldu.
Şimdi demirlerin bütün hepsini bana ver, bence sen redstone koymaya bak. Sonra buraya bir yer yapacağız.
Al Togay. <laughs>
Oha. Şimdi buraya bir yer yapacağız.
Ya al şu T N T çakma.
T N T'yle çakmak ne alaka ya?
Patlattık ya canım arkadaşım.
Tamam bana niye veriyorsun? Ne alaka benimle?
Çünkü bunlar senin. Neyse benim olsun, evi pat.
Dost. Aklından bile geçirme bence ya.
O istesem evi patlatamam biliyorsun değil mi?
Niye? He doğru.
Manyaklar gitmişler Bedrock'tan yapmışlar.
Nereden buldular hala sesi diyorum onları.
Herobrine arkadaşı kalmışlar.
Olma ihtimali çok yüksek. Ali ben arkadaşlar arkadaşları sonradan göstereceğim. O yüzden odadan çıkacağım. Sen tek başına olacaksın.
Şimdi buradan bir tane
Ali kırman gerekiyor bu demiri. Bu demiri yanlışlıkla koydum.
çok koydum.
Hepsinin eşit olması gerekiyor da babam arıyor Alice. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Zaten. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ben niye eğilmişim ya? Çok oyun donuyor.
Geri zekalı arkadaşım şöyle yapacaksın ya.
Tabii iki tane. Saat sabah olsa keşke.
Allah. <laughs>
Allah'ım çok hayırlı saatin sabah olmasını istiyorum. Ali sen de yardım edeceksin.
Demir yok.
Sen yeter ki işte.
<laughs> elli tane demir verdim önce.
La elden daha fazla lan.
Ne ellisi oğlum? yüz tane, iki yüz tane verdim. Togay senin yapacağın bir şey kalmadı.
Yok kaldır reston falan bu, bu alacağım ben.
Doğru. Şşt.
Talha kardeşim bizi rahatsız edip edip duruyor ya.
Oğlum bu arabanın kornası niye çalmıyor Togay? Kafadan ko... Lan tavuk neden geldi buraya?
Öldür, buraya kimse girmeyecek.
Togay burası daha küçük oldu. Senin kafana göre.
Zaten iki yer yapacağız ki mesela Talha bir yerde olacak ya, diğer tarafa doğru ısınlanacak.
Dur dur. Çek şunları.
Niye?
Bir daha yuk yukarıya yapacağım. Bir dakika dur. Tak evde.
Evet sığmaz. O kadar vermeyiz.
Togay benim koyduğum blokları kır. E şimdi orada bir tane tabak var.
Ben karamıyorum, bende yok ki.
Kazma yok.
Yok.
Lan zombi geldi lan buraya.
No.
Tak evde.
Ne alaka zombi?
Merdivenden çıkıyor.
Hemen arkadaşlar yapıp geliyoruz. Tamam. Arkadaşlar hemen böyle cihazı göstereyim. Şöyle bir yer yaptık. Baya bir sonra gösteririm. Ali haydi başlat artık.
Hazır mı herkes?
Ben size sonradan göstereceğim. Hazırız, başlat.
Başlatıyorum. Pop.
Başlat. Haydi. Tamam, elektrik çok verme Ali. Çok fazla vermeyelim elektriği.
Geliyorum. Pop. Buradan da açıldı. Her şey tamam.
Kestim mi? Geleyim mi?
Tamam.
Dış görüntüsünü neden değiştirdi?
Aha oldu galiba. Dış görünüş değişti evet.
Aynen.
Evet de ben dış görüntüsü ayarlamamıştım. Sen ayarladın.
Dur kapat kapat kapat.
Sen mi ayarladın?
Ben ayarladım ben.
He tamam, ben dedim ben.
Bak yukarıdaki şeylerden ayarladım.
Şey oldu.
Arkadaşlar hemen size makineyi gösterelim. Gel Togay.
Talha buradaydı arkadaşlar. Buraya geldi.
Talha nasılsın?
Isınlandı. Makineyi gösteriyoruz.
Evet arkadaşlar her şey böyle başladı. Bu dış görünüş değişti. Demirlere fazla elektrik verdiği için Talha'nın dış yani o Talha'nın dış görünüşü değişti.
Dış görüntüsünü etkiledi.
Evet öyle oldu.
O Bugatti var.
Ya ta dur iki dakika insan der abi teşekkür ederim bu Bugatti oluyor.
Ya ne bu kadar ya? Gel sana evini göstereyim. Burayı sonra kırarız. Hep beraber.
Hayır oğlum ya lazım olur burada kalsın bu.
Artık bil, biliyor zaten Minecraft'ı Talha.
Bu arada niye bu burada katman kayası var?
Çekil benden. Ali biz bir şey isabet etmedik.
Bana niye vuruyor?
<laughs> Kapıyı açmaya çalışıyorum.
Biz bir şey isabet ettirmedik.
Benim envanterde bir şeyler var.
Şey var kuzen. O dış görünüşü Talha'nın yerine aldığımız bir tane çocuk vardı. Onu ne yapacağız? Abisi gelince bize kızacak.
Bakın benim envanterimde ne var? Elmas kazma. Elmas balta.
Ya bak burada bizim evimiz çok manyak olduğu için burada atıyoruz.
Burası senin yerinde.
Bu ne bebek mi?
Evet. Öyleydi.
Şimdi bence kıralım.
Lan geç artık geç.
Ali bu evde yaşamaya devam edelim yoksa bu evi bırakalım mı?
Lan niye kırıyorsun lan?
Ben dedim ben. Ali bu evi düzenleyelim bir.
Evet şimdi bak mesela Talha kır burayı.
Ali abi ne yapıyorsun ben sanki?
Biz tek tek bunları kıralım.
Ya ne demek bunlar çok var içinde şey. Oyun buglanır.
Tam gerek.
Ya hepsini kırarsan oyun çöker.
Ne yapalım?
Baksana yüz tane şey var. yüz bin tane.
Tam bu suları başka boss olanlara koyacağız. Şimdi tek tek hepsini kıralım.
Yok abi bunu Minecraft'ta çok oyuncu istiyor ama. Ateş!
Biz nasıl bulduk lan bunları? Ya birbirlerinize yapmayın bakın. Şimdi bir tane kötü karakter gel.
Yok sana bir şey hatırlatmak isterim, biz bulmadık.
Ali abi, Ali abi bak benim envanterimde bu kadar elmas var.
Yani
yirmi altı tane. Ben de kıracağım. Hmm.
şu demirleri kırsan Halis.
Eee oyun. Lan orada camlar var.
Burada da var.
Tamam zamları kıracağız, demirleri ona, ona koyacağız. Yer kalmadı ki bende.
Ben alırım.
Bütün envanterini bir tane sandığa koy Tokay.
Allah burada da fıçı var. Burada olsun.
Allah demir demir demir.
Bir tane bana boş kutu lazım.
Ali abi bura. Ben buraya dolduruyorum. Doldur doldur.
Var mı size fıçı?
Hayır burayı kıralım, buraya fısıları koyacağız.
Ali abi ben şu an şey yapıyorum. Fıçıya dolduruyorum.
Hadi hep beraber bir buraya kıralım.
Lan fıçı. Bana, Tala bana da fıçı ver.
Ben bulmadım ki, arkasındaydı fıçının. Fıçı fıçının arkasındaydı.
Senin matematiğin.
Tokay yukarıda bizim şey vardı. Acaba oraya mı koydun?
Aa fıçı var Ali abi burada.
Yok yukarı, yukarıya kırdık ya biz.
Ali abi burada fıçı var.
Hani oğlum.
Gördüm.
Hayır hayır buraya fısı odası yapacağız. Ali buraya bir tane odun koyun.
Gördüm.
Ha var burada.
Odun olan varsa oraya koysun. Odunu olan kişi buraya koyabilir mi?
Lan dur dur. Ya benim eşyalarımı ellerini döverim.
Of hep beraber kullanacağız Ali burayı.
Burayı da kıralım.
Şekil. Tam demirleri kır.
Bende nasıl yer var?
Sende odun var mı Talha?
Var.
Allah burada kırk tane var. Ne var sandım.
Bak düş. Abi.
At.
Doldur.
Doğru bende de kırk tane var, attım onu.
Odun ne varsa atıyorum.
Nereden buldunuz bu kadar odunu?
<laughs>
Vardı bende. Al Tokay.
Durun bir yer çekelim kendime. Talha çekil.
Açıyor.
Şu odası. Eşyalarımızı buraya koyacağız.
Ne oluyor lan?
Hiç.
Talha gerizekalılık istiyor.
Sen bana vurursan ölürsün.
Lan.
Arkadaşlar bu aralar fazla video sıkacak. Biz durduruyoruz, hemen burayı yapıp geliyoruz sizin yanınıza.
Şunu. Öyle bir şey.
Evin son hali bu arkadaşlar. Video bu kadarlıktı. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Son burayı kıralım Ali. Tamam. Arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Buraya da su yeri yaptık bu arada.